Bugün sizlerle birlikte oyuna tekrardan gelen Son Heung-min paketini açacağız arkadaşlar. Yani bombacı son paketi arkadaşlar. Ben önceki bombacı sona, yani bunların ilk geldiği pakette, daha doğrusu ilk paketi açamamıştım. İkinci pakette, ikinci kez tekrar geldiğinde 50 top açmıştım. Hiçbirini vermemişti bana. Şimdi ise 30 top açabiliyoruz. İnşallah sonu verir. Benim bir de özel bir tane basım var. Ona bakacağım birazdan. Yani şeyi yapınca inşallah. İnşallah gelir bakalım. Gördüğünüz gibi çift vuruş bomba. Arkadaşlar. O zaman işte 10'lu açmam gerekiyor. Çünkü o kadar şeyim var. O zaman başlayalım. 3, 2, 1. Bismillah dedik. Açtık onlumuzu. Haydi hocam. Haydi hocam. Gelmesini istiyoruz biz. Üçünün de, yani bu üçünün de gelmesini istiyorum. Çok istiyorum çünkü Suarez ve Neymar'ı da çok seviyorum. Çok iyi oyuncular. O zaman açıyoruz. Suarez ve Neymar için. Haydi. İkisi birden geldi. Arkadaşlar ikisi birden geldi. İlk defa oluyor bu. Arkadaşlar üçünü de çıkardık. Arkadaşlar ikisi bir geldi. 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 Nasıl? Arkadaşlar. Hocam dondu. Oo. İlk paketten gelir mi? O iki tane veriyor şu an. İki mi üç mü? İlk paketten verir mi? İlk onlu da verdi. İlk onlu da son. İlk onlu da sonu verdi. İlk onlu da arkadaşlar, ilk onlu da verdi. Yok böyle bir şey. Bir de yanında birini daha verecek. Veya ikisini. Arkadaşlar ilk onlu da sonu verdi. İşte bu. Son Heung-min. İlk onlu da geldi. İlk onlu da geldi ve ondan sonra da Abdülkadir Kusanov'u verdi. Bu çok işimize yaramaz ama bazen yani oynatmam. Çünkü 101 mi 102 mi ne? Bir özelliklerine bakarım. Belki arada bir
Arada bir ben de kadere küsüyorum. Esip savurup mangalda kül bırakmıyorum. Arada bir bile bile aşkı üzüyorum. Yeniliyorum kendi.
Kabul ediyorum.
Oynatabilirim boyu uzunsa falan. Bir şans verebilirim. Arkadaşlar iki tane aynı anda geldi. Yok böyle bir şey ve en iyilerini verdi. En iyilerini. En iyilerini ya. Yani yok böyle bir şey. Arkadaşlar direkt kilitleyelim şurada, korkarım ben. Kitle bunu da kitle. Arkadaşlar çok iyi. Yok böyle bir şey. İlk onluda Son ve Kusanov'u verdi. Aşırı iyi. Kadromuz biliyorsunuz ki en son böyleydi. Bakayım alınma sırası. Ova, Son Heung-min. Geldi be. İşte bu. Arkadaşlar sonumuz geldi. Kimin yerine koyalım buradan? Hangisinin Barış yerine koyalım.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış, her tarafı altın sarmış. Düştü düşme tora, ceylan gözlüm, düşme tora, ceylan gözlüm.
Sonumuzu fullleyelim o zaman arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi seviye antrenmanı dedik. Otomatik seçim. Burayı yaptık. Tamam. Şimdi kaç oldu? 103 oldu. 104 yapacağız şimdi bunu. Önce bir güçlendiricisini basalım arkadaşlar. Arkadaşlar video çok kısa oldu ya. Yok böyle bir şey. Son geldi. Tek onlu da. Tek onlu da. Dur şuradan Kusan'a da konuşamadım. Kusanov'a da bakalım. Bakalım boyu kaçmış? 1.86, 20 yaşında. Yok edici ama hızı falan iyi. Belki bunu da arada bir çok nadiren kullanabilirim. Güzel bir karta benziyor çünkü. Seveceğim. Başka oyuncu yok ya. Başka oyuncu kalmamış arkadaşlar. O kadar yani. Bir saniye. Şunları silelim. Kaç tane geldi? 82 oldu. Kaç oyuncu lazım olur? 8, 4 kere 4. 5 tane oyuncu lazım bize burada. Çöp olarak. 5 tane. O zaman şimdi yapamıyoruz. Rastgele bir şey basalım. O zaman arkadaşlar. Sonra bir rastgele bir şey deneyelim hemen şuradan. Golcü içgüdüsü gelir mi? Ver golcü içgüdüsünü bize. Bastım. Orta. Tırt. Fiziksellik ne be? Hocam fiziksellik ne be? Neyse. Sonu kimin yerine koyacağız? Ama şöyle bir kadro daha açalım. Çünkü farklı bir dizilişte denemek istiyorum şunu. Bu. Sil şunu. 50 tane gereksiz diziliş var arkadaşlar. Hemen 4-1-2-3'e geçelim. Şuradan.
Yok, bir saniye. Hı. Dur, yapıyoruz hemen şuraya. Tık, yakınlaştır, tamam. Böyle al. Böyle aldık mı? Tam oldu mu? Oldu gibi. Tamam. Şimdi sonu şuraya alalım. Kim yerine? Messi'nin yerine alırız. Tamam. Messi bu aralar hiç beğenmiyorum. Aa, sonunda GF yok muymuş? Pozisyon antrenmanı basalım yani o zaman. Sonunda GF olmaz mı be? Koskoca son. Bir GF bir OS olsa. Evet, hadi çıkar hocam. Sola çık bak. Hep olan mevkileri. 10, 13 kala verecek bence. Ofansif orta verdi, güzel. 13 kala. 13 kala izle. Ah be. Çok yaklaştık hocam. GF. Hadi GF ver. Bak. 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 Gizli. Tamam. Çiçek gibi oldu. Bunun özel basımını basarım ben arkadaşlar. O zaman arkadaşlar çok güzel bir video oldu. 10 topta bak tek onlu da çıkardık Son ve Kusanov'u. Çok iyi bir top açılımı oldu arkadaşlar. Kadro böyle. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.